Arkadaşlar çok güzel bir trigonometrik denklem sorusu çözelim birlikte. Eşitliğin sağ tarafında sinüs iki x var. Hemen bunu yarılayalım arkadaşlar. Neye eşitti sinüs iki x? iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'e eşitti. Bakın eşitliğin her iki tarafında kosinüs x'ler ortak. Bunları sadeleştirebilir miyiz? Tabii ki sadeleştirebiliriz ama bir şartla. Gideni deftere yazıyoruz. Yani kosinüs x'i notumuza alıyoruz. Çünkü kosinüs x sıfır olduğu zaman bakın sağ taraf sıfır oluyor. Eşitliğin sol tarafı da sıfır oluyor. Dolayısıyla sıfır eşit sıfırdan denklem sağlanmış oluyor. Bunun anlamı nedir? Kosinüsü sıfır yapan x değerleri bu denklemin birer köküdür deyip bunu notumuza alıyoruz ve sadeleştirmemizi yapıyoruz. Kosinüs x ile sol taraftaki kosinüs kare x'in karesi sadeleşiyor. İkileri de sadeleştirebiliriz. Ne kaldı? Kök üç kosinüs x sinüs x'e eşittir ifadesi kaldı elimizde. Arkadaşlar trigonometrik denklemlerde eşitliğin bir tarafında sinüs, bir tarafında kosinüs, tanjant, kotanjant, yani birden fazla trigonometrik fonksiyon bulunamaz. Çözemezsiniz onu. Dolayısıyla hedefimiz ne olmalı? Bütün fonksiyonları tek fonksiyon cinsinden yazmamız gerekiyor. Yani sadece sinüs x olacak, sadece kosinüs olacak, sadece tanjant veya kotanjant olacak arkadaşlar denklemin içerisinde. Şu sol taraftaki kosinüs x'i sağ tarafa bölüm olarak atarsak arkadaşlar ne olur? Sinüs x bölü kosinüs x'i kök üç olarak buluruz. E, sinüs x bölü kosinüs x de tanjant x'e eşit arkadaşlar. Eşittir kök üç. Bakın artık işin çoğunu hallettik arkadaşlar. Ne oldu? Eşitlikte sadece bir tane trigonometrik fonksiyon kaldı. O da tanjant x. Kök üçü görünce arkadaşlar hemen aklınıza tanjant altmış gelmeli. Çünkü bu çok sık olarak trigonometrik denklemlerde, trigonometri sorularında karşınıza gelecektir. Tanjant altmışın kök üç olduğunu, daha da önemlisi kök üçün tanjantı altmış olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu neye eşit? Tanjant altmışa eşit. Öyleyse ne diyeceğiz? X ya altmıştır ya da yüz seksen artı altmıştır. yüz seksen eklersek iki yüz kırk olur. Gelelim kosinüs x eşittir sıfır denklemine. Kosinüs x nerelerde sıfır oluyor arkadaşlar? Tabii ki doksanda ve iki yüz yetmiş de sıfır oluyor. Öyleyse çözüm kümemiz ne geldi? dört elemanlı geldi arkadaşlar. Küçükten büyüğe yazarsak altmış, doksan, iki yüz kırk ve iki yüz yetmiş olarak dört tane kök geldi. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.